Gölgesinde Kaybolan Adam. Ömer yetmiş iki yaşına geldiğinde hayatta en büyük hatasını çoktan yapmış olduğunu biliyordu. Ama bunu anladığında geri dönüş yolu çoktan kapanmıştı. Hayatının otuz beş yılını birlikte geçirdiği Suna'yı gençlik hevesi uğruna terk etmişti. Oysa Suna Ömer'in her şeyiydi. Onun yokluk zamanlarında ekmeğini bölüştüğü, soğuk kış gecelerinde sırtını yasladığı, hasta olduğunda başında bekleyen, iyi gününde sevinen, kötü gününde ise gözyaşlarını içine akıtan bir kadındı. Ama bir gün Ömer aynaya baktığında hayatının büyük bir yanılgısını yaşadı. Kendini gençliğinde olduğu gibi görmek isterken karşısında yaşlanmış, çökmüş bir adam buldu. O gün Suna'ya dönüp zamanında yanında genç bir kız vardı. Şimdi ise yaşlanmış bir kadın dedi. Söylediği sözün ağırlığını fark etmedi bile. Suna bu sözleri bir tokat gibi yemişti ama karşılık vermedi. Sadece hafifçe gülümsedi ve Ömer'in yüzüne bakarak "Üzülme hayatım, İstersen yeniden genç bir kadın bulabilirsin. Ben sana mani olmam. Hemen ayrılalım" dedi. Ve öyle de oldu. Ömer kısa sürede genç bir kadın buldu. Adı Selin'di. Selin Ömer'in parasına ve imkanlarına hayrandı. Ömer ise onun gençliğine. İlk zamanlar mutluydu. Genç kadın ona ilgi gösteriyor, güzel sözler söylüyordu. Ama zamanla işler değişti. Selin daha fazlasını istiyordu. Daha çok para, daha çok hediye. Ömer onun her isteğini karşılamak için elindekini avucundakini verdi. Ama Selin'in gözlerindeki o ışık hiç değişmedi. O ışık aşkın değil, çıkarın ışığıydı. Sonunda Selin Ömer'e aynanın karşısına geçmesini söyledi. "Bak bakalım" dedi. "Sen kendini hala genç sanıyorsun ama gerçekte neye benzediğini görmüyorsun. Benim senin gibi bir ihtiyara bakacak vaktim yok. Ben çocuk istiyorum. Seninle mümkün değil." Bu sözler Ömer'in dünyasını yıktı. Bir zamanlar Suna'nın incitmemek için ağzına almadığı hakaretleri şimdi genç karısının dilinde neşeyle yankılanıyordu. Ömer iki yıl sonra her şeyini kaybetmiş, yalnız ve perişan bir haldeydi. O zaman anladı ki o gençlik hevesi uğruna hayatının en değerli insanını, en büyük servetini, Suna'yı kaybetmişti. Bir gün cesaretini topladı ve Suna'nın kapısını çaldı. Ama kapıyı açan on iki yaşlarında bir çocuktu. Şaşkınlık içinde "Annen evde mi?" diye sordu. Çocuk içeriye seslendi. "Anne, biri seni görmek istiyor."
Ve kapıya Suna geldi. Ama Ömer'in hatırladığı Suna değildi bu. Daha genç, daha güçlü, daha ışıl ışıldı. Üzerinden yayılan sabun kokusu Ömer'in burnunu sızlattı. İçeriye girdiğinde çocukları fark etti. Suna kimsesiz iki çocuğa sahip çıkmış, onlara annelik yapıyordu. "Benim hakkımı yemiş olabilirsin ama annelik hakkımı kendi ellerimle aldım," dedi. Akşam vakti gitme zamanı gelince mutfaktan lahana sarması kokusu yükseldi. Ömer bir an için kal demesini bekledi ama Suna sadece "Ara, sağlığını bilmek isterim," dedi. Kapıdan çıkarken eline bir poşet tutuşturdu. "Lahana sarması yaptım, bilirim seversin," dedi. Ömer poşeti sımsıkı tuttu ve gözlerini yere eğerek uzaklaştı. Artık biliyordu. Geri dönüşü olmayan bir yolda en kıymetli servetini kendi elleriyle yok etmişti. Ve Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmuştu.